Yıllarda teknolojinin yaygın kullanımı, siber zorbalık, dijital kimlik ve teknoloji bağımlılığı gibi kavramları beraberinde getirdi. Milli Eğitim Bakanlığı ise geçtiğimiz günlerde bu kavramları müfredata ekleme kararı aldı.
Yapay zeka, teknoloji bağımlılığı, dijital kimlik, siber zorbalık. Bu kavramlar ders konusu olarak işlenecek. Teknoloji son dönemde hayatımızın vazgeçilmezi haline geldi. Ancak özellikle küçük yaştaki çocuklar için teknolojinin yanlış veya fazla kullanımı tehlikeli sonuçlara neden olabiliyor.
Son dönemlerde sosyal medya mecralarındaki bilgi kirliliğinden tutun, müstehcen içerikler ya da etik dışı kullanım ciddi bir problem.
Milli Eğitim Bakanlığı küçük yaştaki bireylerde teknolojik farkındalık oluşturmak amacıyla müfredat değişikliğine gitti.
Bu mecralar küresel ölçekte olduğundan dolayı kuralların, kaidelerin küçük yaşlarda çocuklara aktarılması ve müfredatın bu sayede güncellenmesi çok ciddi manada katkı sağlayacak.
Alınan karara göre artık derslerde siber zorbalık, teknoloji bağımlılığı, dijital kimlik kavramları ders konusu olarak işlenecek.
Müfredat değişikliğinde bu hususlara yer verilmesi açıkçası toplumun geleceği açısından ve dijital farkındalık açısından oldukça önemli.
Uzmanlar çok yakında yapay zeka içerikli teknoloji okullarının açılacağını da öngörüyor.